Züleyha? Züleyha ne oldu? Gelmedik mi canım? Yatırsana Adnan'ı.
Bir tanem neredeydin merak ettim.
Geldim Demir.
Bu saate kadar neredeydin ki? Karanlık çöktü. Öldüm meraktan.
Merak edilecek bir şey yok Demir. Kalabalıktan sıkıldım. Arabayla dolaşmak istedim biraz.
Adnan'la mı?
Adnan'la.
Keşke haber verseydin. Sizi göremeyince çok meraklandım.
Kaçtım sandın.
Züleyha.
Bir şey yok. Güllü bahçeye gittim gölete. Adnan'a kuğuları göstermek için. Dönüşte yüreğire sapmışım. Kayboldum.
Tamam git gitme demiyorum. Ama haber ver. Gezmeye gidiyorum deseydim bu kadar merak etmezdim seni.
Olur. Bir dahakine haber veririm. İmza da atarım. Olur mu?
Yüreğire sapmış yanlışlıkla.
Öyle mi?
Vallahi Ali Rahmet Bey, Nazire kadar olamam ama mutfakta çok iyiyimdir.
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet. Ah aşk olsun Müjgan.
Ben niye bilmiyorum hiç?
Telefon çalıyor, kimse bakmayacak mı?
Aa, kim ki tam yemek saati? Ben bakarım ne?
Ya sen dur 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 kızım. Evlat baksana bir telefona. Yalnız söyleyeyim çok acıdır.
Alo.
Yılmaz sana da acı koyuyorum. Yandın değil mi?
Oh, ejderha var gibi boğazımda.
Hoş geldin Adana'ya. Şu an Adana'da.
Biz Adana'da acıya çorba koyarız.
Yılmaz hadi. Kaçırıyorsun.
Gözlerimden yaş geldi. Fena değil, hoşuma gitti ama.
Şey, çorba diye bir şey.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.